Günaydın. Ay Akrep Burcu'nda yoluna devam ediyor. Bugün maddi konularla ilgilenebilir, bir takım planlar ve hesaplamalar yapabiliriz ileriye yönelik. Aynı zamanda balzamik fazın yoğun etkisi üzerimizde. E, duygusal olarak sezgilerimizin güçlendiği, derinleştiğimiz bir gündeyiz. E, bugün ilerleyen saatlerde özellikle saat üç civarı Uranüs'ten gelen etkiler sebebiyle ani gelişen durumlara karşı biraz daha e, akışta kalmaya çalışalım. Gelişebilecek durumlara e, hızlı ve dürtüsel e, tepkiler vermemeye özen gösterelim. Bugünün diğer önemli açısı Güneş-Satürn karesi. Bugün kadersel bir gün olabilir. Ektiğimizi biçtiğimiz bir gün yaşayabiliriz. Büyüklerle ilgili de bir takım konular ortaya çıkabilir. Gerilimler yaşayabilir. Zorluklarla yüzleşmemiz gerekebilir. Hepinize sevgi ve selamlarımı gönderiyorum.